Evet. Yine carnivor damarlar. Burada gel bu tarafa. Burada şeylerin yeri tam belli olmuyor. Hangi organa gittiğin yerleri belli değil. Bunu sadece sözelde bilmek gerekiyor teoride. Yani ilk baştan arteria celiaca ayrılıyor. Daha sonra arteria ne ayrılıyordu?
Mesenterica cranialis.
Evet, arteria mesenterica cranialis ayrılıyor. Arteria mesenterica caudalis ayrılıyor. Daha sonra arteria renalis ayrılıyor. Daha sonra arka tarafa geliyoruz daha da. Burada da ilk başta şu ayrılan damar var şuradaki. Şu damarın ismi Arteria circumflexa ilium profunda. Bu damar. Bundan sonra geldiğim zaman yine ruminantlarda olduğu gibi ilk önce iki kısma ayrılıyor. Arteria ilium,
Iliaca externa ve internalar.
arteria iliaca externa ve de arteria iliaca internalar. Arteria iliaca externa dexter'i takip ediyoruz yine. Geliyoruz ve de şuradaki ilk dallanma. Buradaki dallanmadan sonra arteria profunda femoris oluyor şu damar. Aşağı giden damarın ismi de arteria femoralis. Arteria femoralis bu şekilde geliyor. Şuradaki damar, şu damar var. Bu damarın ismi arteria saphena. Bu arteria saphena arteria poplitea ile bağlanıyor. Şu da vena saphena. Bunda da bu kadar. Başka bir şey yok.